Selamün aleyküm gönlü güzel takipçilerim. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hepinize Mevlana diyarından şöyle kucak dolusu selamlar. Kucak dolusu çiçekli günler diliyorum değerli dostlarım, değerli takipçilerim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizleri de soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Evet, bugün şöyle sizlerin karşısına açan, coşan, güzelleşen her tarafı saksı dolusu menekşelerimle geldim arkadaşlar. Menekşelerimin çoğunu ben yapraktan ürettim biliyorsunuz. Bakın şekil A'da gözüktüğü gibi. Evet, bakın bu da özel tür menekşem. Ben bunu da yapraktan ürettim arkadaşlar. Unutmuştum özel tür menekşe olduğunu ama fakat camın önüne koyunca, güneşi alınca arkadaşlar, kış güneşini alınca o zaman anladım. Kaybettiğimi düşünüyordum. Demek ki kaybetmemişim. Evet, bugün sizlerin karşısına menekşelerimle geldim. Menekşelerimiz nasıl dolu dolu çiçek açar, bakımını nasıl yaparız? Bir de sizlere şöyle bir püf noktadan bahsedeyim. Geçenlerde bir takipçim sordu. Mesela önümüzde bayram var arkadaşlar. 9 günlük bir bayram tatili var. 10 günlük bir tatile gitmiş olsam dedi, çiçeklerime veyahut da menekşelerime susuz kalacak, ne yapmalıyım dedi. Onun için sizlere püf nokta vereceğim. Bunu tüm çiçeklerinize yapabilirsiniz. Özellikle de menekşelere yapabilirsiniz. Hem çiçeklerinizi susuzluktan koruyacak, hem yapraklarını daha canlı, daha gür yapacak, daha parlak yapacak arkadaşlar. Bunu normalde evdeyken de yapabilirsiniz. Ama böyle 3-5 günlük, 10 günlük, 15 günlük bir tatile gideceğiniz zaman da yapabileceğiniz bir püf noktadan bahsedeceğim. Püf noktaya geçmeden önce, yani kürümüze geçmeden önce, bakın yapraktan ürettiğim güzelliğime bakar mısınız arkadaşlar? Annesine fıstık kızı nasıl güzel açıyor arkadaşlar, gördünüz mü? Maşallah benim güzel kızıma. Onun yanında şöyle. Bunun ithal arkadaşlar. İthal menekşeler normal menekşeye göre daha, daha geç geçiyor. Hani daha dayanıklı çiçekleri. Öyle söyleyeyim. Bakın şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bunun artık çiçekleri geçmeye başladı. Fakat bu yılbaşından bu yanıya Mart ayının sonundayız. Mart ayı bitiyor hatta. Mart ayı da bitiyor. 3 ay üstü sırf çiçekli kaldı bu şekilde. Bu ise Şubat'ta açtı arkadaşlar. Bu yerli menekşe. Bu çok çabuk geçti. Bakın yerli menekşe çok çabuk geçti çiçeği. Buna nazaran bunun hala üzerinde çiçekleri var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani sizin anlayacağınız ben ithal menekşeyi daha çok sevdim. Fıstığım alınma kızım, seni de daha çok sevdim ama senin çiçeğin çabuk geçiyor. Şimdi bu çiçeklerimizi de temizlememiz lazım ki arkadaşlar tekrar kökü kuvvetlensin, tekrar çiçek açsın, tekrar tomurcuğa çabuk gelmesi lazım. O yüzden sizlere onun için de bir püf nokta söyleyeceğim. Bakın şuradaki çiçek kısımlarına şimdi sol elimle yapabilecek miyim bilmiyorum. Şu geçen çiçekleri var ya arkadaşlar, bakın şu geçen çiçekleri makas yardımıyla şöyle Bakın ben bir tanesini bu şekilde temizledim. Bu geçen çiçeklerini alalım ki kökünü, kuvvetini yeni gelen tomurcuklara versin arkadaşlar ve daha çok çiçek açsın ve üstü de çiçeksiz kalmasın menekşe kızlarımın. Bu şekilde gördüğünüz gibi menekşe kızlarımızın açan çiçekler, yani geçen çiçeklerini bu şekilde temizleyebiliriz arkadaşlar. Bu da çiçeklerimizi kuvvetlenmesini sağlar. Alt yapraklarında sararan veyahut da kuruyan ya da kötü olmaya başlayan yapraklar varsa arkadaşlar onları da temizleyelim. Bakın mesela şuradaki gibi, şurada küçük bir tane var. Ben onu sonra kamera arkasında almayı düşünüyorum. Çünkü cansız bir yaprak. Hani kuvvetini çiçeğime versin istiyorum. Çiçeğimi açsın istiyorum. Arkadaşlar bakın bu güzel kızıma bakar mısınız? Ben bunu da yapraktan ürettim. Şöyle annesinin güzeli fıstık kızım. Şöyle şu güzel kızlarımın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Birçoğunu yapraktan ürettiğim menekşelerimi biraz önce de dediğim gibi tatile gidiyoruz veyahut da köye gidiyoruz. Nasıl koruyabiliriz? Nasıl susuzluğunu engelleyebiliriz? Şöyle göstereyim. Şöyle küçük küçük kavanozlara veyahut da bu şekilde küçük kaplara su koyalım önce. Önce çiçeklerimizi sulayalım arkadaşlar. Tatile çıkmadan bir gün, iki gün önce çiçeklerimizi normal bir şekilde sulayalım. Abartmadan normal bir şekilde. Ve aralarına bakın şöyle gösteriyorum. Bakın bu şekilde bakın. Menekşemin arasına. Bu her 4-5 saksı arasına bu şekilde uygulayalım. Bakın şöyle arasına bu şekilde koyduk ya. Çiçeklerimizi suladıktan sonra bir dilim limon. Bu limon olabilir, portakal olabilir, mandalina olabilir, greyfurt olabilir. O anda C vitamini ile ilgili evinizde hangi meyve var ise. Bakın bir dilim limon. Hani limon da olması şart değil arkadaşlar. Sadece su da koyabilirsiniz. Çünkü bu suyun buhar verdikçe, hani nem verdikçe çiçeklerimizin toprağı biraz daha kurumakta gecikiyor. Ve toprağımız susuzluğa bu şekilde biraz daha dayanıyor. Tatile giderken bu şekilde yapabilirsiniz. Ben limonu niye koydum? Limon şöyle aroma versin, koku versin. Şu yapraklarını daha pırıl pırıl etsin, daha canlı etsin diye arkadaşlar. Buna ekstradan ne koyabiliriz? Ama dediğim gibi sade su da koyabiliriz arkadaşlar. Buna ek olarak şöyle göstereyim. Bir tane çubuk tarçın. Çubuk tarçın hem güzel koku verecek çiçeklerime hem aroma verecek arkadaşlar. Bu şekilde tatilden gelene kadar çiçeklerinizin arasında bu su durabilir. Bu sudaki buhar ve nem çiçeklerimizin susuzluğunu giderecek arkadaşlar. Tabi bu işlemi yapmadan önce çiçeklerimizi sulamalıyız. Bunu tüm çiçeklerimize yapalım yani. Benim menekşem çok arkadaşlar. Mesela ben ne yapacağım? Benim menekşem çok olduğu için şöyle göstereyim. Bakın buraya da bu kızımı korun böyle. Buradaki gelen buharla limonun ve tarçının kokusuyla da yaprakları beslenecek arkadaşlar. Diyelim ki benim menekşem çok ya da evinizde çiçekleriniz çok. 4-5 saksı arasına bu şekilde Suları koyabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bu şekilde sade su da koyabilirsiniz. Ama yaprakları beslensin, pırıl pırıl olsun, daha canlı olsun derseniz bu şekilde bir limon dilimi olabilir, limon kabuğu olabilir, şart değil. Ben evimde bulunduğu için bir tane de tarçın atıyorum. Şöyle ekstra koku versin, güzelleşsin diye. Bakın bu şekilde her saksı arasına değil de 4-5 saksı arasına bu şekilde korsanız çiçekleriniz 10 günde 15 günde su ihtiyacını ancak giderecektir. Siz de bu arada tatildeyseniz dönersiniz arkadaşlar. Her nereye gittiyseniz dönersiniz bu arada. Şimdi sizlere şöyle bir püf noktadan bahsedeyim. Diyelim ki 5-10 gün sonra tatilden geldiniz. Bunun içinde su kaldı. Limonun aroması, tarçının aroması suya geçti. Bu suyu dökecek miyiz? Hayır, tabii ki de bu suyu dökmeyeceğiz. Bu bir bardaktaki limonlu tarçınlı suyu 2 litre suya karıştırın ve bunu tüm çiçeklerinize, menekşeleriniz de dahil olmak üzere evdeki tüm çiçeklere verin. Bakın bu siz gelene kadar 5-10 gün duracak ya. Limonun aroması, tarçının aroması suya geçecek. 10 gün durduğu için böyle bir bardak sudaki limonun aroması ve tarçının aroması duruyor ya. Bunu 2 litre suya karıştıralım. Yani seyreltelim arkadaşlar. Ve onu tüm çiçeklere bir çay bardağı gelecek şekilde ikram edelim. Ve o da çiçeklerimizi hem hastalıktan koruyacak hem yapraklarını daha canlı olmasını sağlayacak arkadaşlar. Tatile gideceğiniz zaman, köye gideceğiniz zaman bunu yaz, kış yapabilirsiniz arkadaşlar. Çiçeklerimizin susaması biraz daha gecikecek ve çiçeklerimizin yapraklarını besleyecek bu şekilde nem arkadaşlar. Limon kabuğu, tarçın atarak da ekstra çiçeklerimizi beslemesi için, ekstra çiçeklerimizin yapraklarının daha pırıl pırıl olması için daha etkili olacak. Evet, sizlere bugün şöyle bu güzel bir çözümle geldim. Ben bunu arada yapıyorum. Evdeki tikenleri tacının arasına da koyabilirsiniz. Evdeki tüm çiçeklerin arasına koyabileceğiniz bir formül arkadaşlar. Bugünkü videomda bu güzel kür tarifiydi. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize şöyle Konya'dan kucak dolusu selamlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda, başka bir çiçekli videoda görüşmek dileğiyle. Hepinize kocaman kocaman çiçekli günler diliyorum.